Merhabalar güzel insanlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Böyle trend bir sözle başlayalım dersimize. En son biraz geri kaldık ama arkadaşlar en son enerjinin korunumu kısmını işliyorduk. Şimdi enerjinin korunumu kısmında biraz daha böyle farklı soru tipleri çözmeye çalışacağız. Hemen şöyle bakalım. Şekildeki M kütleli cam macunu sürtünmesiz yayın ucuna 1 metre yükseklikten 4 metre bölü saniye hızla atılarak yaya yapışması sağlanıyor. Yay en fazla 20 santimetre kısaldığına göre cam macununun kütlesi kaç kilogramdır diye bize sormuş. Şimdi biz buradaki cismi atmışız, cam macununu atmışız. Cam macununu attıktan sonra bizim yayımız 20 santimetre kısalıyor. Yalnız bize burada dikkat ediyorsanız diğer bütün birimleri metre cinsinden vermiş. Dolayısıyla biz buradaki kısalmayı da 0.2 metre olarak almamız gerekecek. Yani santimetreyi metre cinsinden yazmamız gerekiyor. 1 metre 100 santimetre olduğuna göre 20 santimetre de 0.2 metredir. O zaman hemen şöyle yazıyorum. Bizim ilk enerjimiz her zaman son enerjimize eşit olacak. İlk enerjimiz son enerjimize eşit olacak. İlk enerjimiz nedir? İlk enerji. Bunun bir kinetik enerjisi var. Bir de potansiyel enerjisi var. O yüzden şuradaki sıkışma miktarına ben x diyeyim. Şuradaki sıkışma miktarına x diyelim. Yay ve cisim arasındaki mesafeye de h diyelim. Şimdi ilk önce bir kinetik enerjim var. 1 bölü 2 çarpı m çarpı v'nin karesi kadar. Artı dedim. Aynı zamanda bir de yükseklik olduğundan dolayı potansiyel enerjim var. Onu yazacak olursam eğer m çarpı g çarpı buradaki anahtar kısımlardan bir tanesi arkadaşlar şu. Bu cisim ne kadar yer değiştiriyorsa o kadar potansiyel enerjisinde bir değişim vardır. Yani sadece h kadar değil, aşağıdaki x kadarlık kısmını da almamız gerekiyor. O yüzden h artı x şeklinde şöyle yazdım. H artı x şeklinde şöyle yazdım. Dediğim gibi cisim ne kadar yer değiştiriyorsa oraya dikkate almamız gerekiyor. Ondan sonra eşittir dedim. 1 bölü 2 çarpı k çarpı x'in karesi şeklinde şöyle yazdık. Sıkışma miktarı. Hemen burada bildiklerimizi yerine yazıyoruz. Şöyle sadece kütleyi bilmiyorum zaten ben burada. M'i arkadaşlar 1 bölü 2 dedim. M'i bilmiyorum. Hızın karesi 4. 4'ün karesi şeklinde şöyle yazdım. Artı m çarpı 10 çarpı h artı x. H artı x de 1.2 metre çarpı 1.2 şeklinde yazdım. Şurası 1 metre, şurası da 0.2 olduğuna göre 1.2 şeklinde yazdım. Yay sabiti 500'müş, eşittir 1 bölü 2 çarpı k çarpı x'in karesi şeklinde yazarsak eğer, şuraya geldim. 1 bölü 2 çarpı 500 çarpı x'in karesi 0.2'nin karesi şeklinde yazacağız ama benim oradaki alanım biraz kısıtlı oldu. Şöyle hemen şurayı bir temizleyelim. Şurasının 0.2 olduğunu gördünüz arkadaşlar zaten. Dediğim gibi şurayı biraz daha şöyle kaydıralım.
Şu şekilde kaydırırsak bize alan açılacaktır. 1 bölü 2 çarpı 500 çarpı x'in karesi yani 0.2'nin karesi şeklinde şöyle yazabiliriz. Şimdi burada işlemleri yapacak olursak eğer şurası <clears throat> 8m yapıyor. Şurası 12m yapıyor. Şu taraf 20m oldu. Zaten bize buradaki m'yi istiyor. Şu tarafa gelecek olursak eğer şurada ise 500 çarpı 0.2 şeklinde yazarsak şurası 20, şurası komple 20. 20'yi de 2'ye bölersek yanlış hesaplamadıysam eğer burada arkadaşlar 10 şeklinde bir değer çıkması gerekiyor. Eğer yanlış hesaplamadıysam 10 şeklinde bir değer çıkması gerekiyor. Evet arkadaşlar, buradan kütleyi yalnız bırakacak olursak eğer 10'u 20'ye böldüm, 1 bölü 2 yani 0.5 kilogram ya da bizim Türk tabiriyle yarım kilo dediğimiz arkadaşlar yarım kilogramlık bir malzeme varmış burada, cam macunu varmış diyebiliriz. Devam ediyorum. Hemen arkadaşlar başka bir soru üzerinden. Düşey kesiti verilen sürtünmesiz yolda yay sabiti 640 Newton metre olan yay x kadar sıkıştırılıp serbest bırakılıyor. 2 kilogram kütleli cisim K noktasından 10 metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla geçiyor. Buna göre yayın sıkışma miktarı kaç metredir diye bize sormuş. Şimdi arkadaşlar bizim burada cismimizin başlangıçta yine ilk enerjisi var. Şurada bir ilk enerjisi var. Burada ise mekanik enerjiden bahsediyoruz tabii biz burada. Burada ise bir son mekanik enerjisi var. Sürtünme olmadığına göre ısıya dönüşen enerji olmayacak. O yüzden ilk enerjimiz hemen şöyle yazdım. Son enerjimize eşit olmak zorunda. İlk enerjimiz nedir? Sadece buradaki yayın sıkışma miktarından dolayı yay esneklik potansiyel enerjisidir. Hemen yazıyorum. 1 bölü 2 çarpı K çarpı X'in karesi. Son enerjimiz de cismin hem yüksekliği olacak hem de hızı olacak. O yüzden 1 bölü 2 çarpı M çarpı V'nin karesi artı M çarpı G çarpı H şeklinde şöyle yazalım. K gördüğüm yere getirip 640 yazıyorum. 1 bölü 2 çarpı 640 çarpı X'in karesi. X de burada ne kadar sıkıştırılmış? X kadar. Zaten bizden onu istiyorum. X kare şeklinde şöyle yazdım. 1 bölü 2 dedim. Kütleyi 2 kilogram olarak vermiş. Hızımızın karesi arkadaşlar 10 metre bölü saniyeymiş. O yüzden 10'un karesi şeklinde şöyle yazdım. Kütlem arkadaşlar 2 idi. G yerine 10, yükseklik yerine de getirip şöyle 4'ü yazarsak eğer, şöyle 4'ü yazarsak eğer, burada hemen hesaplamaları yapıyoruz. Şurası 320x kare yaptı. Şurası 100 artı 80 yaptı. Yani 180 yapıyor. X kare dediğimiz kısım 180 bölü 320. Ya da bunları her iki tarafı 20'ye bölersek eğer 9 bölü 16 şeklinde bir ifade geliyor. X dediğimiz kısım o Zaman 3 bölü 4 olarak çıkacak diyebiliriz. Yani burada 3 bölü 4 metre ya da 0.75 metre sıkıştırılmıştır yay diyebiliriz. Bunu genellikle santimetre cinsinden sorarlar. Santimetre cinsinden sorarlarsa da 75 santimetre sıkıştırılmıştır diyebiliriz. Evet, geçmiş dönemde gelmiş sorulardan bir tanesi arkadaşlar, küp şeklindeki bir blok şekildeki gibi sürtünmesi ihmal edilebilecek kadar küçük buzdan bir kaydıraktan kaymaktadır. Blok en üstten 4 metre bölü saniye kaymaya 4 metre bölü saniye hızla kaymaya başladığında en alt noktadaki hızı 6 metre bölü saniye oluyor. Buna göre diyor kaydırağın yüksekliği h kaç metredir diye bize sormuş. Hemen şöyle yazıyoruz. İlk enerji eşittir son enerji. İlk enerjim arkadaşlar hem kinetik enerjim var. 1 bölü 2 mv kare, mv0'ın karesi var. Aynı zamanda bir yükseklik olduğundan dolayı m çarpı g çarpı h var. Son enerjim ise 1 bölü 2 çarpı m çarpı v sonun karesi şeklinde şuradakine göre yazıyoruz. Bakın arkadaşlar cismin burada kütlesi hakkında bir şey vermemiş. Buraya m parantezini alsak şuradaki m'ler birbirlerini götürecek. O yüzden kütleyi bu tarz sorularda genellikle yer çekimi potansiyel enerjisi eğer kinetik enerjiye dönüşüyorsa buradaki sorularda sürtünme de yoksa bizim enerjimiz veya bizim hızımız kinetik enerji şeyden kütleden bağımsızdır. Kinetik enerji demiyorum, kütleden bağımsızdır. O yüzden hemen şöyle yazıyorum. 1 bölü 2 V0 arkadaşlar 4'tü. 4'ün karesi şeklinde şöyle yazdım. Şurası 10. Bizden zaten h yüksekliğini istiyor. 10 çarpı h dedim. 1 bölü 2 çarpı 6'nın karesi şeklinde şöyle yazarız. Şurası 8 yapıyor. Şurası 10h yapıyor. Şurası 18 yapıyor. Burada gerekli işlemleri yaparsak eğer h dediğimiz değer 1 metre olarak çıkıyor diyebiliriz. Cevabımız o yüzden Ceyhan olacaktır. Bunu sormuşlar geçmiş dönemlere de bir senede. Kütlesi 1 kilogram olan noktasal kabul edilebilecek bir cisim sürtünmesiz bir eğik düzlemin en alt noktasından. Arkadaşlar bakın burada aslında cismin bir yüksekliği var gibi gözüküyor ama en alt noktasından, yani enerjisinin, potansiyel enerjisinin sıfır olduğu durumdan bahsediyor. En alt noktasında şekildeki gibi eğik düzleme paralel doğrultuda 4 metre bölü saniye hızla fırlatılıyor. Cisim eğik düzleme tepe noktasında sabitlenen sıkıştırılmamış bir yaya çarpıyor. Cisim yay sabiti 10 Newton bölü metre olan bu yayı en fazla 0.2 metre sıkıştırdıktan sonra duruyor. Buna göre cisim yerden en fazla kaç santimetre yüksekliğe çıkmıştır diye bize sormuş. Şimdi bizim cismimiz buradan fırlatılmış. Şuradaki yayı gelmiş 0.2 metre sıkıştırmış. H kadarlık yüksekliğe çıkmış. O zaman bize diyor ki buradaki H nedir? O zaman hemen yazıyorum. Yine bakın bizim burada sürtünme olmadığı için her zaman ilk mekanik enerjim son mekanik enerjiye eşit olacak. İlk mekanik enerji nedir? Kinetik enerji. 1 bölü 2 çarpı m çarpı v'nin karesi. Son mekanik enerji nedir? 1. Yay sıkışacak 1 bölü 2 kx kare. İkincisi Cisim yükselecek, M çarpı G çarpı H şeklinde şöyle yazdım. Hemen şöyle yazacak olursam eğer 1 bölü 2 çarpı cismimin kütlesi 1'miş. Hızı da arkadaşlar en başta 4 metre bölü saniye hızla fırlatılmış. 4'ün karesi şeklinde şöyle yazdım. Eşittir dedim. 1 bölü 2 çarpı K'mız burada 10'muş. Sıkışma miktarı da 0,2'ymiş. Yani 2 bölü 10'un karesi şeklinde şöyle alırım. Artı M çarpı G çarpı H 2 çarpı 10 çarpı H şeklinde şöyle yazarım. Şuraya baktım. Şurası 8 yapıyor. Şurası 2 bölü 100, pardon 4 bölü 100, 2 bölü 100, 2 bölü 100, 0,2 yapıyor. Şurası 0,2 yapıyor. Şu kısım. Şurası 0,2 yapıyor. Bunu karşıya atarsam eğer şurası 8'di. Şöyle yaparsam eğer burası 7,8 yapıyor. Eşittir. Eşittir 20H şeklinde şöyle yazdım. 20H şeklinde. Pardon, cismimizin kütlesi 1 kilogram arkadaşlar, ona şurayı hatalı yazmışım. Şurası 10H yapacak. Cismimizin kütlesi 1 kilogramdı. 1 çarpı 10 çarpı H şeklinde yazdım. Şurası 10H yaptı. Buradan H'ı yalnız bırakırsak eğer 0,78 metre. Bizden santimetre cinsinden istediğinden dolayı burası 78 santimetre eşittir şeklinde söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, enerjinin sürtünme olmayan ortamlarda enerjinin korunumuyla alakalı olan kısım bu kadar. Yani çözebileceğim soru tarzları bu şekilde. Bir sonraki videomuzda sürtünmeli ortamlarda kısmet olursa inşallah sürtünmeli ortamlarda enerji hakkında bilgi vermeye çalışacağız.